Twitch'te delilercesine oyun seviliyor. Oyun ana içeriklerden birisi bence.
Adım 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 gidelim.
Ama mesela oyun oynamayı bilmiyorsun.
Yok, ebenin nikahı. Oyun oynamayı tabii ki biliyorum.
Mesela dedim ya.
Hatta eski bir Game Boy'um. Ama bak Game Boy diyorum.
Game Boy'sun.
Gamer da demiyorum yani. Eski bir Game Boy'um. Ama şimdi ben şunu düşünüyorum. Burada PlayStation'ı açıp Crash Bandicoot benim en sevdiğim oyunlardan bir tanesi.
Çok keyifli olabilir mesela.
Bak çok keyifli bir oyun ve ben en son işte PlayStation 4'e remaster çıktığında bir CD'de 3 oyun vardı öyle hatırlıyorum.
Hı.
Ondan almıştık. Sonra bir de Resident Evil 7'yi almıştım. Bu arada Resident Evil'la da ilgili şöyle bir hikayem var. Bak belki de bu boş muhabbete girebilir. Chat seviyorsan bu muhabbeti bak Resident Evil'la ilgili bir şey anlatacağım. PlayStation Türkiye'ye ilk geldiğinde yani Japonya'da ilk tanıtımı yapıldı. Sonra Türkiye'ye geldi. İzmit'te Toys R Us'tan almıştım ben bunu.
PlayStation ilk geldiğinde.
İlk geldiğinde. PlayStation'ın şimdi klasik diye çıkardığı o eski gri makineyi hatırlayın ve açılış anonsları o diye açılıyor ya. Abi PlayStation geldi benim ilk oyunum.
Kafa çok farklı.
Bak kafa acayip farklı.
Çok. Çok farklı çalışıyor abi.
PlayStation ilk geldiğinde benim ilk oyunum. Şimdi ben ilk şey yaptım. İzmit Outlet Center'da Toys R Us'a giderken PlayStation'ın standı vardı.
Hı.
Kiosk denir onlara.
Kiosk.
Evet, o kiosklarda PlayStation'ın standı olurdu. Trinitron diye bir ekran vardı Sony'nin. Böyle şöyle ekranlı şu dikdörtgenlikte. Orada işte Tekken 2 oynanırdı. Hemen yanında da Sega Saturn olurdu. CD'li Sega, kasetli Sega Mega Drive, CD'li Sega Saturn'du. Ben işte PlayStation oynuyorum falan. O zamanlar suratını hala hatırladığım ama ismini hatırlamadığım bir abi sürekli bana orada Tekken 2 oynatırdı. İşte o zaman Yoshimitsu vardı. Heihachi Yamashima o karakterler. Law, Paul falan filan.
İlk Tekken yine.
Aslında Tekken 1 şeylerde benim bildiğim yanlış hatırlıyor olabilirim ama Tekken 1 Atari salonlarında PlayStation için de çıkmış ama Türkiye'ye gelen PlayStation'da Tekken 2 idi.
Hı.
Şimdi bunlar hep dünyadaki PlayStation reklamları ülke bazlı değişiyor ya. Japonya'da başka dönüyor, Amerika'da başka dönüyor, İngiltere'de başka. Türkiye'ye de Tekken 2 geldi. O zaman da seneyi veriyorum sana NBA 97 vardı. NBA 97 oynarken Utah Jazz'de yanlış hatırlamıyorsam John Stockton, Karl Malone gibi isimler vardı. Ben işte Tekken 2'yi aldım. Tekken 2'yi oynuyorum deli gibi. O zamanlar televizyonda SCART girişi vardı.
İşte televizyonu SCART girişinden bağlıyorsun.
Tabii o uzun böyle şey.
Ha, 3 kablolu işte kırmızı, sarı, beyaz kablo.
Hmm.
İşte babam da ben dedim ki o Trinitron ekrandan istiyorum dedim. O zamanlar çok zordu bulunması. Yani düşünsene Sony gönderiyor zaten onu. Sen o ekranı alıyorsan zaten hani başka bir olayın var demektir. Babam da belki de ondan daha kaliteli olabilir ama Philips'in uzay telefonları vardı. Televizyonları vardı. 37 ekran, arkası böyle bombeli olan çok böyle bilgisayar ekranı gibi bir 37 ekran şey var, monitör vardı. Onu aldık. PlayStation oynuyoruz falan filan. Tekken 2 bilmem ne işte Crash Bandicoot'lar, Crash Bandicoot 2 vardı, NBA 97 vardı. Neydi? Tony Hawk's Pro Skater'lar falan filan. Bir sürü oyunlar var. Abi aradan zaman geçti. Bak bunu çok enteresan bir hikaye bu. PlayStation oyunları inanılmaz derecede pahalı.
Öyle.
Bak biz FIFA 98 World Cup çıktığında İstanbul'a gelmiştik. Galleria Alışveriş Merkezi'nde Ataköy'deki 17 milyon liraydı. Annem alacaktı bana o oyunu. Bak bir oyun 17 milyon liraydı.
Oyun 17 milyondu.
Yani şimdinin 300-400 lirası gibi bir şey düşün yani. 98 98'in fiyatını düşün yani.
Okey.
Abi o zaman oyun alırken şunu düşünüyorduk. Ulan alsak mı oyunu, almasak mı, işte çok mu pahalı falan filan. Baya böyle geriye çekip toplantılar yapıyorduk yani. Çünkü çok pahalı oyun. Abi o oyunu da aldık. O meşhur horozlu işte horozlu açılış FIFA 98'ler falan filan.
Ha.
Onu da tükettik. Oyun, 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 oyun. Şimdi sen oyunu şimdiki kadar rahat alıp ya da rahat indiremiyorsun. Gittiğinde bakıyorsun, seçiyorsun.
Bro.
Ya Alper Rende müzisyenle de.
Nasıl ama?
Senin mi o hesap?
Ha.
Niye direkt Alper Rende almadın?
Bro alınmıştı ya. Alınmıştı.
<laughs>
Baba ya. 10 numara hikaye anlatıyorum.
Alamadım ya.
Alper Rende 5 neden
Orada Alper Rende abone oldu ya. Bak Mesut Can Tomay 5 lira daha gönder.
neden 5?
O ne o?
Ya bu adam niye Suna Yakın'a dönüştü diyor.
Suna yakına dönüştü.
<laughs>
<laughs> Bak Mesut Can iyi dinle bak.
Tamam, çok özür dilerim.
Gerisi sana geliyor.
Bu arada bizde de böyle şey vardır yani biri bir şey anlatırken böyle durursun.
Güzel.
Hani Twitch'in ondan ona atıyorlar chatte.
Süper.
Bak o benim şöyle duruşum.
Ha. Şu mu? Güzel.
Ha aynen.
Mantıklı.
Şey
Bu arada hemen sormak istiyorum. Arkadaşlar bu PlayStation hikayesi devam etsin mi? Etsin diyenler etsin.
Etmesin diyenler <laughs> ikiye.
sen anlık
Etmesin.
Bak şu işaret ne biliyor
etkileşim olunca çok hoşuna gitti ha.
Benim acayip hoşuma gider.
musun? Doğrusunu bildiğim yalanı dinlerken ben.
Evet. Anlat diyen olsun, etsin diyen olsun, etmesin diyen olsun.
Devam atıyorlar.
Okey, süpersiniz.
Aa bu da Okan abiden çaldık biz onu.
Ne o?
Devam tak. Vuruş var ya.
Devam. Okey.
Heh, aynen. O da oradan çalındı.
Güzel. Süper. Abi bütün oyunlar bitti. O zamanlar işte böyle PlayStation oyunu satan oyuncakçılar falan filan vardı işte. Galeriyada, Akmerkez'de falan filan.
Abi bu PlayStation oyunları böyle pahalı olmaya başlayınca İzmit'te ismini daha böyle dün gibi hatırladığım bir korsancı abi vardı. Aydın.
Latif abi. Aydın.
Aydın. İzmit Fethiye Caddesi'nden indiğinizde Hamam Sokağı'nı geçtikten sonraki solda kalan pasajda böyle Şişli Etfal Hastanesi tarzında bir ışıklandırma, garip bir 7-8 metrekarelik dükkan, silme korsan CD var. Benim yolum bir gün buraya düştü. Neden olduğunu bilmiyorum ama benim yolum bir gün düştü buraya. PlayStation'dan mevzu açıldı falan. Bak bu arada yaşım kaç? 11-12 yaşında falanım yani. Girdiğim muhabbetlere bak. Korsancıdayım, adam diyor ki oğlum diyor alma diyor orijinal oyun. Gel diyor PlayStation'a çip takalım. 250 bin liradan istediğin oyunu alırsın.
He.
Bir katalog gösterdi. O an bütün CD'ler kayıtlı. İstediğim bütün oyunların kopyası var. Ben ne yaptım? Ertesi gün Toys R Us'a gittim.
Ne yaptın?
Öyle bir güne denk geldim ki Sony Eurasia'nın bilmem ne işte bölge müdürü mü falan filan işte herhalde operasyona mı ne gelmiş. İzmit Toys R Us'ta karşılaştık. Bak yani şu an bile yani çok enteresan küçük bir çocuğun öyle bir muhabbete girmesi. Ben adama şeyi sordum. PlayStation'a çip taktırabilir miyim? Sony'nin bölge müdüründen bahsediyorum. İstanbul'dan gelmiş adam. Adamın şöyle bir şey dedi adam.
<laughs> Allah belanı vermesin.
Bu çocuğun kafa farklı çalışıyor demiş.
Adam bu arada çok çok farklı çalışıyor.
Abi yemin ederim farklı ya.
Çok çok. Abi adam bunu duydu. Surat ifadesini hiç unutmuyorum. Böyle bir trip attı bana. Hani şey demedi. Ya çocuk öyle bir şey yapma. Eğer çip takarsan şöyle deyip. Herif baya böyle trip attı. Yani dedi siz dedi ona dedi çip taktırırsanız dedi garanti kapsamından çıkar böyle. Uyardı herif böyle. Hani bir daha PlayStation alamazsın falan tarzında. Akşamına çip taktırdım. Bak yemin ediyorum akşamına çip taktırdım. Abi PlayStation'ı verdim. 2 saat sonra çipli hali geldi. Bak olay devam ediyor. Movie Card diye bir şey var. Movie Card'da da film izliyorsun.
Hı hı.
Movie Card'da PlayStation'ın arkasında SCART girişine ve ses 3 sese laps diye yapışan bir aparat. 25 milyon liraydı. Sene artık 99'a geliyorum.
Şu anın kaç parası oluyor?
1000 lirası falan olabilir yani rahat bir şekilde.
Hı.
Şunu çok net hatırlıyorum. Movie Card'ı taktırdığımızda Matrix'in filmleri dönüyordu VCD'de.
Hı.
Biz 1999'da 17 Ağustos'tan sonra o deprem zamanından sonra babamla birlikte Carousel'e gelmiştik Bakırköy'deki alışveriş merkezinde. Hatta Dolby Dijital salon olduğu için Matrix'in o işte helikopterden Morpheus'u işte Ajan Smith'ten kurtardığı sahnede ateş ettiği bir sahne var. Orada salon hayvan gibi sallanmıştı. Ve biz işte o deprem travmasından dolayı acaba işte Carousel yıkılıyor mu falan filan endişesiyle bayağı büyük tribe girmiştik babamla.
Oha.
Tam o zamanlar işte Matrix'in CD'leri falan filan da vardı. Biz de tabii işte Matrix'i vizyonda izlemenin haklı gururuyla ya biz Matrix'i izledik falan filan diyorduk. Ama bir yandan da babam işte diyor ki yani Movie Card çok pahalı diyordu yani. 25 milyon lira gerçekten yani. PlayStation şu an nasıl pahalıysa hala o dönemde pahalı. Abi asıl mevzuya geliyorum. Bu çipli mevzular oldu falan filan. Ben Resident Evil'ın oyununu arıyorum. Kopyada yok. Yapmamışlar.
Taktırdı ha aynen.
Kopyada yok. Her oyunu aldık.
Kırdırılamamış.
Resident Evil yok. O zaman Biohazard falan vardı. Bir de Resident Evil vardı. Resident Evil 2'den bahsediyorum. Abi Resident Evil'ın orijinal oyununu aldık. Aldırdım yani. O zamanlar memory card vardı. Onun da fiyatı 7 milyon liraydı. Hatta şöyle bir şey oldu. Ben onu anneme aldırdım.
Evet memory.
Ondan sonra memory card'ın koruyucu...
Burada var bu arada, şurada bak. PlayStation 2, 1 hepsi var orada.
Ciddi misin? Ciddi misin ya?
Aynen.
PlayStation 1 var mı?
Var.
Yetsene. Oha. Şaka yapıyorsun.
Harbi mi lan? Bir mi var?
Var var aynen.
Klasiği mi, ilki mi?
İlki de var da buradaki herhalde şeye koyduğum klasik. Bak şu, bu klasik aynen. Bunun büyüğü Fet'i de var.
Sen Fethi orada değil mi?
Fet galiba kutuda falan. Buraya sığdıram.
Ulan benim yok diye çok üzülüyordum ha PlayStation.
Bak bu iki slim.
O iki geç.
Bunun da Fet'i şeyi var.
Aa, sen hep Slim'den mi girdin?
Ha, aynen bu şey klasik olan işte.
Ya hadi lan, bu klasik mi?
Ha.
Açılmıyor mu?
Yok o açılmıyor. Direkt içinde aslında yani.
Ya az siktir ya.
Hikayesi öyle. Ama şeyi var bak, o Fet'in kolu falan var.
Çok güzel baksana ya. Abi bu işte bizim hayatımızdı ya. Bu böyle kocaman bir makinaydı. Bunun merceğini temizlerdik toz olduğunda.
Ya bir oyun vardı.
Harbiden ha.
Neydi o? Böyle yarış gibi ama böyle diğerlerine füze falan fırlatıyordun.
Carmageddon mu?
Hayır. Böyle
Midtown Madness.
Oydu oydu oydu, doğru söyledi. Aynen oydu.
Carmageddon'da arabaları eziyordun, adamı eziyordun.
Bir eziyordun aynen.
hayır ya. Böyle daha böyle şey oyuncak karakterler böyle daha böyle Crash bir şeydi.
Midtown Madness da olabilir. Crash Bandicoot değildir.
Bak.
Ama bu da klasiğin mi?
Ha aynen. Klasiğin olayı.
Ulan yani ne?
Abi bak. Olaya bak. Sen şimdi bunu gösterdin ya.
Aha.
Al mevzuya bak şimdi. Arkadaşlar iyi dinleyin. Aynen bak, memory card oyuna kaldığın yerden devam edebilmek için değil mi? AMK yazmış. Memory card'ı biz aldık 7 milyon liraya. Memory card'a bir de şeffaf koruyucu diye bir şey bulduk. O da bilmem kaç bin lira falan filan.
Evet evet.
Annem dedi ki artık yeter. Bir çok tatlı yeşil şeffaf bir kılıf vardı. Alamamıştım. İçimde kalmıştı. Abi bak. PlayStation orijinal kolu. Bunu var ya PlayStation official sayfalarındaki muhabbetlerde bulamazsınız. Abi dünyada DualShock kol çıktı mı?
Hı.
Ne o?
DualShock titreşimli kol.
Ha, titreşimli.
Bak o zaman makinenin yanında vermiyor.
Hmm.
Hatta şöyle bir şey oldu. PlayStation ilk versiyonunun çıkarttı. Aradan yıllar geçti. Son versiyonlarında DualShock'lu kollar hediye etmeye başladı. Yanında kutularda çıktı.
Aynen.
Abi o kolu gördüm ya ben. Dedim tamam ya, bunu almak lazım. O da bilmem kaç milyon liraydı. O zaman şimdi iki kol alamıyorsun. Bir kol alıyorsun bro. Kutusuna falan kaldırıyordun kolu. Şimdiki gibi böyle açıkta falan kalmıyordu. Şimdi DualShock kolla ne yapacaksın? Bir de oynadığın oyunun DualShock'a uyumlu olması lazım. O zamanlar işte Need for Speed'ler falan vardı. İşte Porsche Unleashed'lar vesaireler.
Tabii aynen.
Orada işte titreşimi hissediyordun.
Bunu hatırlıyor musun?
O Nintendo mu?
Bu da Nintendo'nun o Super Smash ilk şeyi.
Nintendo'yu hatırlamaz mıyım? Ama Nintendo GameCube değil bu.
İşte
Nintendo 60 da değil.
onun şeyi galiba bu. Nintendo Switch'e uyarlanmış eskiden yeniye. Şey setini almıştım ben. Super Smash'in eski full bilmem limited setini aldım.
Bak, Nintendo'nun hep kaybettiği mevzu şu. Çok şatafat var, çok karışık. PlayStation olayı bu işte.
Bak şu o kaç, bak kaç yılından kaç yılına hani.
Sade, minimalizm. PlayStation bu.
Bu da aynen 4 Pro şeyin God of War Edition'ı.
Bakar mısın? Bak işte. Sonra bilmem ne edition'lar çıkıyor falan ama bak olay bu.
Aynen.
Sadelik bu. Bunun DualShock'u da bak mesela şu an açık arttırmada benim eskiden öyle işte sıkıntılarım vardı. Eğer şu an o zaman aklıma gelseydi bir DualShock kol kesinlikle satın alırdım kenarda dursun diye.
Hı hı.
eBay'de falan hala manyaklar var ya, hiç açılmamış PlayStation'lar, işte DualShock'lar, oyun kutuları falan filan satıyorlar.
Oo aynen.
Abi DualShock kolu aldık mı? Her şey tamam. Gittik Resident Evil'ın orijinalini aldık. Oynayacağız artık. Abi ben oyunu oynadıkça acayip tribe girmeye başladım. Bak yaşım da küçük bir de.
Hı hı.
Hep bu PlayStation'ın uyarılarında çıkar ya, yok işte epilepsiler, işte yok ona sıkıntınız varsa bilmem ne falan filan.
Aynen. İlk girişte.
Abi bir sahne vardı hiç unutmuyorum. Bu Resident Evil'da kapılar açılıyor ya böyle. Ondan sonra kapanıp diğer hikayeye geçiyor falan.
Hı hı.
Abi orada bir tane herifin böyle yani şimdi zombi mombi yürüyor ya.
Hı hı.
O zamanki grafikler ve o zamanki benim görsel hafıza ve işte algılayabilme kapasitem beni acayip derecede korkuttu. Bak ben Resident Evil'da 2'den acayip derecede korktum. Kesinlikle kapalı ortamda oynayamıyorum. Odamın kapısı açık ve ışıklar yanık. Halbuki oyunun tadı kapı kapanacak, ışıklar kapanacak, karanlıkta oynayacaksın. Dedim ki ben bu oyunu kırarım.
Bak ben bu oyunu kırarım dedim. Orijinal CD'yi, arkası siyahtı hatırlarsınız. Siyah CD'yi aldım. Çat diye ikiye ayırdım.
Baya bildin kırdın.
Kırdım. Ki babamın haberi yok bu arada. Babam gelirdi odaya böyle oyunları kontrol ederdi. Ne oluyor ne bitiyor. Altına bakardı çizik mi değil mi falan. O konuda çok hassastı. Abi oyunu kırdım, çöpe attım.
Sonra
Bak.
Bak aşağılık ya, aşağılık.
abi chat sıkılmış.
Tamam bekleyin
Ne?
Değiştir konuyu.
bekleyin. Nereye sıkıldı hayvan gibiler.
<laughs> Yok yok hiç.
Oha seve seve. Ben sana modluk verdim mi bu arada?
Hiç yok vermemişsin. Modluk. Modluk neydi kanka? Bu moderatör yani modluk dediğim.
Çalışacaksın artık. Bu Twitch'e girdiysen benim chatte.
Oğlum bir şey diyeceğim chat.
Bak bak Ali Biçim kalp var, Alper kalp var.
Ali Biçim Uhud Savaşı'nda okçulardan kaçışını anlatıyor.
Abi
Bu arada şey de çok sevilir Twitch.
ya PlayStation'a olan aşkın Rende 5.
Neydi kanka senin? Alper Rende 5 neye
Alper Rende ne demek ya?
Kanka ne yapayım, yoktu işte, yoktu kahretsin.
kanka ya?
Chat, Alper Rende'nin hesabını kapattıramıyor muyuz?
İstersin.
Oluyor mu?
İstersin verirler.
Harbi mi? İnşallah.
Bununla birlikte.
Chat bunları anlatıyoruz ya tabii yaş, maaş ne durumda sizde ben bilmiyorum ki.
Var, büyük yaşta da çok şey var arkadaşlar.
Yani o zaman hemen bir anlık iletişim.
Her kitle var Twitch'te.
Hikayeye devam mı? Devamsa devam, devam değilse değil yazın.
Bu arada bir şey değil mi? Bak ben kaç kere oturmuşuzdur falan, ne hikayeler var Ali abide. Bak çok güzel bir içerik aslında. Bizim Tuğkan abiden de çok severler hikaye dinlemeyi. Çünkü eski anılar şu bu falan bir şeyler öyle.
Devam geldi. Şu şey tril tril olanlar ne?
Devam, full devam.
İkonlar.
Bakayım öyle hey atan ya yeni gelenler var. O benim emotlar onlar.
Ha. 34 yaşındayım demiş birisi. Evet süper. Okey devam. Sonlandırıyorum zaten hikayeyi. Bunu da Kemal'in yayınına özel anlatıyorum. Yani teknoloji, ıvır zıvır, inovasyon şeylerle ilgilenirsiniz diye. Abi hikaye çok garip bir şekilde bitecek zaten. CD'yi aldım, kırdım, çöpe attım. Bir gün sonra işte okuldan geldim. Geldiğimde kırıklar odada duruyordu.
Çöpe atmıştım.
Çöpe attım.
Nasıl oluyor?
Nasıl oluyor? Tabii ben ilk 2-3 gün böyle kafayı yedim. Kesin birileri takip ediyor falan filan.
<laughs> Zaten bir de oyunun efektiyle.
Kesin, kesin yani acayip derece tırstım. Abi halam çöp karıştırıyor. Yani nasıl çöp karıştırmaksa yani ben bazen böyle bunu kullanmıyorum diye bir şeyi atıyorum. O da israf diye, bu kullanılır diye oradan işte atıyorum ucu kırılmış bir kalem varsa bu açılır kalem tıraşla deyip alıyor koyuyor.
Çıkartıyor. Hmm.
İşte bu atılmaz defter daha 60 boş sayfası var 30'u dolu abi olmaz atıyor falan. Abi CD'yi de görmüş. Şey ikiye ayırdım ya parça pincik etmedim. Bu birleştirilir diye alıyor çöpten abi. Şeye koyuyor çalışma masama. Ve ben yıllar sonra böyle bir hikayeyi Annabelle filminde gördüm.
<laughs>
Annabelle bebeğini alıyor kapının önüne koyuyor. Salona dönüyor bebek orada böyle oturuyor ya.
Falan filan işte. Biraz da Alper Rende anlatsın hayatını güzide hikayelerinden.
Bro benim hiç PlayStation'da şeyimle
Anlatsın ilk interneti kaç megabitti.
O adam nereden ne anlattı ya? Bak Jurox ne yazdı? Çek bakalım yazdı. Bu da karaktersiz.
Çek bakalım.
Jurox bizim erik dalı.
He, vardı ya.
<laughs>
Çek bakalım.
Elraenn ne demek? Elraenn biçim.
Elraenn, o başka bir yayıncı.
O başka bir yayıncı.
O da anlatır sürekli. Amerika'da vesaire yaşamış, böyle çok şey yaşamış. Hep farklı tuhaf şeyler gelmiş başına. Bir de güzel anlatıyor.
Evet.
Sen de mesela öylesin ya, anı yayınları.
Ben sana diyorum zaten Twitch'e gir diye yani ben çok ciddiyim.
Tamam, böyle yayınları istiyorsanız bu arada benim Twitch kanalım var lan.
<laughs> Var mı?
Ya profil linki aldım.
Adı ne?
Adı ne? Alper Fende.
Ya bak düzgün bir soru soruyorum. Allah aşkına ya.
Arkadaşlar Twitch kanalımın adı twitch.com/alibicim.
Allah, adam ne güzel almış bak.
Abi ben alamadım işte benim.
Ne? Benim takipçim çok fazla.
Ha niye alayım ki? Birisinden nasıl olsa parayla satın alırsın değil mi? Bro siz busunuz işte ya.
<laughs> Ulan sen yok musun sen?